Birlikte zaferlerle coşalım hep birlikte Efes'le.
Merhaba arkadaşlar, Turkish Airlines Euroleague'de temsilcimiz Anadolu Efes Sinan Erdem'de köklü Yunan temsilcisi Olympiakos'u bugün yirmi otuzda konuk ediyor. Maçı beIN Sports üçten canlı takip edebilirsiniz. Temsilcimiz son maçında Alba Berlin'e karşı değerli bir galibiyet aldı. İlk çeyrek biraz korkutsa da ikinci çeyrekten itibaren Micic'in oyuna ağırlığını koyması, Simon ve Tiber Pleiss'ın ona eşlik etmesiyle birlikte farkı açan temsilcimiz üçüncü çeyrekteki üçlük yağmuruyla herkese rahat bir maç seyrettirerek maçı kazandı. Bu sezon ilk periyot hariç belki de en iyi maçını oynadı. Chris Singleton yine iyi oynayamadı. Rakibi Olympiakos Zenit'e yenildi. altı galibiyet üç mağlubiyetle dördüncü sırada bulunuyor. Temsilcimiz bu sezon istikrarsız görünse de toparlanmanın sinyallerini veriyor. Atarak kazanıyor. Bu maçın da bu nedenle yüksek skorlu bir maç olacağını ve Efes'in kazanacağını düşünüyorum. Temsilcimize başarılar diliyoruz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.
Birlikte zaferlerle coşalım hep birlikte Efes'le, kupalar kazanalım gel beraber.